Sayın Usta yalan haber yaymamızla ilgili bizi itham etti, suçladı. Aslında o bir ironi, avokado ironisi. Gerçekten takip etseler Diyanet İşleri'ni, Diyanet İşleri Başkanı daha önce bu ülkenin 25 milyon insanını fitreye muhtaç hale getiren bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla bu ironiyi anlamak için onu takip etmek gerekiyor. Bu ülkedeki fiyat artışlarından haberdar olmak gerekiyor. TÜİK'in yalanlarından haberdar olmak gerekiyor. Bu ülkede açlıktan, sefaletten haberdar olmak gerekiyor. Belki anlarlar diye ironi yaptık. Orada kalktılar yalan haber diye bizi suçladılar. Bence takip etmesi gereken çok şey var Sayın Leyla Şahin Usta'nın.
Peki Sayın Başarır, sizin talebiniz var, buyurun.
Evet, şimdi Sayın Başkan, maalesef artık ülkede gülünecek soruşturmalar ve kovuşturmalar karşımıza çıkıyor. Gündemi değiştirmek, algıyı değiştirmek ya da muhalefeti adliye koridorlarına sıkıştırmak adına yapılan ama ülkeyi dünyaya küçük düşüren soruşturmalar. Bunlardan bir tanesi de diploma. Şimdi bakın, bunun örnekleri var, ben kendisine verebilirim. Diploması var. Diplomadan sonra İstanbul Üniversitesi ilanda bulunuyor. O günün şartlarına göre 3 şart var. 60, başvuru tarihi 60, not ortalaması ve üniversitenin denkliği. Bununla ilgili YÖK ilanda bulunuyor ve bu üniversiteden sadece Sayın Ekrem İmamoğlu değil, birçok öğrenci İstanbul Üniversitesi.
Lütfen tamamlayın. Son kez uzatıyorum.
Aradan 35 yıl geçiyor. Aa diyor, denklik yok. Ben bir kez daha söylüyorum. Mecliste komisyon da kurulabilir. Önemli bir konu. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın diplomasını, Ekrem Bey'in diplomasını, yatay geçiş şartlarını, bir sürü eğitimci, profesör, çok değerli arkadaşlarımız var. Araştıralım. Yüksek Seçim Kurulu'na değil, kamuoyuna çıkartsın Cumhurbaşkanı diplomasını. Herkes merak ediyor. Dönemin diplomasının örneğini imzalayan bir hanımefendi kızlık soy ismini kullanıyor. Oysa o tarih... Şimdi az önce bir haber daha. İstanbul İl Kongresi hakkında Cumhuriyet Halk Partisi'nin soruşturması. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ben soruşturulmaktan korkmuyorum. Seni soruşturan kimse yok, ona üzülüyorum.
Gelin Türkiye'nin tarihinin en şaibeli seçimi 2023 Mayıs seçimleri. En şaibeli seçimler. Sahte videolarla yapılan seçimler, iftiralarla yapılan seçimler. Ahlaki hiçbir tarafı yok o seçimin. Bunu konuşmayacaksınız. İl kongresini, kurultayını konuşacaksınız. Kardeşim, siz partinin iradesini sorgulayacak bir tarafla da makam değilsiniz. Yargının haline bakın. Az önce konuştum. Halk TV'yi tutukluyorsunuz. Adam beraat ediyor. Sonra ağzınız şey oluyor, diliniz lal oluyor, konuşamıyorsunuz. Neyi savunuyorsunuz siz? Beraat etti. Bilir kişi de
Sayın Şahin Usta, buyurun.
niye gözün aydın?
Sayın Başkanım, bu diploma mevzusunu 2 gün boyunca konuşuruz. Benim de çok işime gelir açıkçası. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işi bir şahsın usulsüzlükle elde ettiği yatay geçiş hakkı ve diplomayı tartışmak değildir. Bizim önemli mevzularımız var. Bunu yapacak olan yargıdır, mahkemedir. Zaten yarın da oraya gidilecek, hesabını göreceklermiş. Biz burada oturup da insanları toplayıp bir kişi için diploma tartışmasını yapmayı ben bu meclis için buranın mehabetine uygun bulmuyorum. Doğru da değil. Cumhurbaşkanımızın diploması da var. Hepsi de burada. Tabii işi kıvırmaya çalışıyorsunuz. Yanlışlıkla girdin oraya Ali Mahir Başarır. Şimdi çıkmaya çalışıyorsun. Şimdi oradan çıkmaya çalışıyorsun ama bu işin senin yaptığın seviyenin aynısını yapıyorum. Bak görün diye yapıyorum. Sayın Başkanım, bizim mecliste kanunlarla ilgili işimiz var. Bir zatın diploması ile ilgili burada tartışmayı bile zul ederim. Bizim işimiz değil. Burada
Lütfen tamamlayın.
yanlışın sorgulanacağı yer elbette ki adliye koridorlarıdır. O yüzden gidilecek adliye koridorlarında gereken izahatları vereceklerdir. Teşekkür ederim başkanım.
Peki Sayın Başarır, buyurun ama bu tartışmayı uzatmayalım lütfen.
Ben bu konuyu uzatmak istemiyorum ama ülkedeki tuhaflıklar bitmiyor. Bir soruşturma bitmeden bir soruşturma başlıyor. Bir belediye başkanı tutuklanmadan diğeri gözaltına alınıyor. Bir kanala operasyon yapılmadan diğer kanala yapılıyor. Kurultay tartışılmadan İstanbul ili tartışılıyor. Yargı eliyle bu ülkede darbe yapılmaya çalışılıyor. Bugün 28 Şubat darbesinden bahsediyorlar. 28 Şubat darbesini anlatıyorlar. Bugün çok daha zor, çok daha hukuksuz, çok daha ahlaki olmayan soruşturmalar var bu ülkede. İşte bugün onlardan birini yaşadık. Diyorum ki niye adamı 34 gün tuttunuz? Beraat etti, çıktı ya diyor. Çıktı ya. Kimi alıyorsunuz, kimi bırakıyorsunuz? Yani bakın bu davalar siyasi davalar Sayın Başkan. Türkiye'yi dünyada, ülkede, her platformda küçük düşürüyor. Siz
Sayın Başarır, son kez uzatıyorum. Buyurun.
Siz yargı kararlarıyla bu ülkede siyaseti şekillendiremezsiniz. Bizi almakla, tutuklamakla bitiremezsiniz. Siz gücünüz, yüreğiniz varsa yargı, mahkeme, mahkeme kapılarının arkasına sığınmayın. Getirin sandığı bakalım hadi. Ben son seçimlerde bu ülkede birinci olmuş bir partinin grup başkan vekili olarak konuşuyorum. Bu ülkede yargı eliyle darbeye hiç kimse izin vermez. Bunu yapanlar, bunu yapan iktidarlar tarihin karanlık sayfalarına gömülmüştür. Sonunuz da bu olacak.
Peki değerli